Merhaba, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda konuşmak istediğim konu 26 yıldır hala yalnızım. Bir bakıma bir aile evinde yaşıyorum. Hala evlenemedim. Kendi ayaklarımın üstünde bir şekilde dursam bile kendi hayatımı kuramadım. Ve kendi hayatımı kuramadığım için aslında çok üzgünüm. Artık bir yerden sonra insan illallah etmeye başlıyor. Eşleriniz, dostlarınız, sevdikleriniz, arkadaşlarınız hepsi evleniyor. Eşlerini buluyorlar. Biz hala burada yerimize sayıyoruz. Bir tane lanet bir tane kütüphaneye gidip geliyorum. Japonca çalışıyordum çok fazla. Japonca çalıştıktan sonra hayatımın daha iyi olacağını düşünmüştüm. Bayağı bir Japonca bildikten sonra Japonya'ya giderim diye düşünmüştüm ama öyle bir şey tabii ki de olmadı. Japonya'ya hala gidemedim. Para biriktiriyorum, altın biriktiriyorum. Bir maaş var. Maaş aldıktan sonra şu an 20 gold'a ulaştık. Bir 25-27 gold'a falan olacak. Bir tane gram altın almıştım da şu an küçük bir tane aldığım için evde bir yere yani görünmez oldu artık, böyle göremiyorum. Bakalım onu aramaya çalışacağım. Onun dışında artık iyice hayattan soğumaya başladım. Kendi hayatımı kuramadım. İnsanlara bakıyorum, kendi hayatlarını kurmuşlar. Japonya'ya giden bilen Japonya'ya gitmiş. Ben hala Japonya'ya gidemedim. Artık bir yerden sonra nefret etmeye başladım. Görüyorum Japonya'da gidip yaşamış insanlar var, yaşıyorlar. Ben bunu yapamadım mesela. Hani Tokyo, Shinjuku'ya, Japonya'ya gidemedim. Aile fakirde hiçbir şey olmadı. Şimdi diyeceksiniz ya savaşlarda ölen insanlar var, çok fakirler var. Zaten ben fakir olmak istemiyorum. Hani ben bu hayatı ben seçmedim. Kendi hayatımı değiştirmek için YouTube'a sürekli video çekiyorum. Japonca öğrendim, Çince öğrendim, Almanca bir şekilde öğrendim. Hiçbir şey kimse arkamda durmadı benim. Hiçbir zaman kendimi Türk vatandaşı olarak ben de ait hissetmeyi bıraktım artık. Çünkü hiç kimse benim arkamda durmadı bugüne kadar. Bundan sonra da her şeyi kendi başıma yapmam gerekecek. Japonya'ya gittiğimde dönerciyi de kendim açacağım. Efendime söyleyeyim orada bir şey de kendim yapacağım. Ve ben artık dayanamamaya başladım. Hani efendim bakıyorsun insanlara iş kuruyorlar, babaları onlara araba veriyor, bir şey veriyor. Bana hiç kimse bir şey vermedi. Ne annem vardı ne babam vardı. Bir yerden sonra eve gidiyorum. Ev bok gibi. Bir tane dolabı açıyorsun, dolapta bir şey yok. Sürekli çalışmak, çalışmak, çalışmak. Ömrümün sonuna kadar aynı işi yapmak istemiyorum ben. O yüzden YouTube'a devam ediyorum. Hani düşünseniz ömrünüzün sonuna kadar aynı işi yapacaksınız. Bu çok mantıklı gelmiyor kulağa. Ben de zaten burada kalırken artık iyice hayattan illallah etmeye başladım. Hani düşünsenize bir yer var, yaşıyorsunuz ama hiç size ait değil. Kültürler bir şekilde çok farklı. Hani 3. sınıf bir dünya ülkesinde yaşıyorsunuz ve kimse çok fazla sizi önemsemiyor. Ölmüş müsünüz, ölmemiş misiniz? Pasaportunun gücü çok fazla yok. Dış ülkelere gitmek zaten gidemiyorsun. Hani burada bakıyorsun ekonomik zaten buhranda. Sürekli enflasyon tavan yapıyor. 5-6 yıldır hani eskisi gibi değil. Ya, sürekli bir kesim çok iyi yaşarken bir kesim acı çekiyor. Ben artık iyice bıktım. Türk kimliğini zaten kendime hiçbir zaman ait hissetmediğimi söylemiştim. Bunun temel sebebi bir kısım geberip acı içinde yaşarken bir kısım çok lüks arabalara iyi hayatlar yaşıyorsa ben bu şekilde hayatıma devam edemeyeceğimi anladım. İşte dediğim gibi bu seneye işte Mart, Nisan gibi olursa Japonya'ya gidişim olacak. Nisan gibi falan. Ya da Nisan gibi olmuyor, Mayıs gibi olabilir. O zaman işte yeni bir hayata başlayacağım ama onu böyle bir şey yaptığımda zaten YouTube'dan gelir kazanmaya devam etmek zorunda kalacağım. Hani şu an bir iş yapıyorum. Açıkçası şu an kurumsal bir firmada çalışıyorum. Bu kurumsal firmadaki işimden istifa ettikten sonra benim zaten yiyecek yemeğim yok. Para kazanamıyoruz. Bunu iş yaptıktan sonra Japonya'da yeni bir hayata başlayacağız. Ama yeni bir hayata başlarken de sizin desteğiniz çok gerekli olacak. Çünkü ben orada sıfırdan bir hayata başlayacağım. Yapamazsam da Türkiye'ye geri gelip işimi kaybetmiş şekilde, işsiz bir şekilde hayatıma burada YouTube'a video çekmeye devam edeceğim. Ama yapabilirsem Japonya'da devam edeceğim. Sinirleniyorum bazen, nefret ediyorum, nefret kusasım geliyor. Hayatıma karşı mutlu değilim, çok sinirliyim.
Bakıyorum insanlar yaşlanıyor ya da hayat bir şekilde hızlı hızlı geçiyor, hayata yetişemiyorum. Hani burada kalıp sadece video çekerek bir şeyler yapabilmeyi ümit ediyorum ama tabii ki o da olmuyor. Video çekmeye devam ediyorsun, bir şeyler yapmaya devam ediyorsun. Kanallara bakıyorsun, kimilerine erişim engeli geliyor falan filan. Yapacak bir şey kalmıyor. Sen bir kitap yazdıktan sonra bu kitap yine toplatılabilir. İsmi yine unutturulabilir. Mesela Ekrem İmamoğlu var, ismi unutturulmaya çalışıyor. Atatürk'ün ismi unutturulmaya çalışıyor. Ya bunlar yine her zaman oluyor arkadaşlar ve hiç kimse dört dörtlük değil, herkes hata yapabiliyor ve ben artık iyice sıkılmaya başladım. Düşünsenize ben bütün hayatım boyunca yalnızdım. Kimse benimle ilgilenmedi. İlgilenmesi mi gerekiyor? Zaten Türk toplumunda çok duygu falan yok arkadaşlar. Bu gibi savaş toplumları sürekli bir savaş içinde olduğunuz için sürekli acı çekmeniz normal karşılanıyor ve bana çok saçma geliyor. Ben ömrümün sonuna kadar işçi olarak ya da bir şekilde birilerine hizmet ederek yaşamak istemiyorum. Japonya'ya gitmeyi zaten iple çekiyordum ama Osaka'ya gitmeyi istiyorum. Tokyo'ya gitmiştim. Tokyo'ya gitmek istemezdim. Çünkü Tokyo açıkçası dediğimiz gibi çok <laughs> metropol bir şehir olduğu için Tokyo'lar çok fazla yeni insanlara açık değil. Osaka'lar bir tık daha açık. Ya Osaka'ya ya da Aomori'ye ya da Fukuoka'ya ya da Hokkaido'ya giderdim. Bu dördünden birine giderdim. Orada yeni bir hayata başlamak için para <laughs> biriktiriyorum ve bundan sonra geçimde YouTube'dan kazanacağım. Ve çok zor değil. Hani çok zor açıkçası. Hani video çekiyorsunuz, videolar izlenmiyor. İnsanlar sizi sevmesi gerekiyor. Kimileri seviyor, kimileri nefret ediyor. Kekkon Dekinai Otoko diye bir film vardı. Geçen onu izliyordum. Onun böyle bir efendime söyleyeyim dizi film incelemesini 20 dakika yapayım dedim de onun yerine 20 dakika ben size 26 yıldır kendi hayatımı kuramadım, kendi işimi yapamadım. Onu bahsedeceğim. Japoncayı paraya çeviremedim, onu yapamadım, bunu yapamadım. Yani tek isteğim artık böyle yeni bir hayata başlamak, Japonya'da videolar çekmek, Roppongi, Shinjuku, Tokyo, Kabukicho, Shinjuku, efendime söyleyeyim Akihabara, bu gibi yerlere gidip bu gibi yerlere video çekmek istiyordum. Bunlar olmadı hiçbir zaman. Hani DJI bir mikrofon aldık şimdi. Ben bu mikrofonu aldım. Şu an mesela <laughs> geze geze Akihabara'yı çekmek istiyorum. Şu an yaşadığım şehir küçük bir şehir. Oraya gittiğim zaman para çok ihtiyacım olacak ve abone sayısının da olması gerekiyor. Yani insanlara izletecek bir şey bulmanız gerekiyor. Bu da kolay olmuyor. Sürekli videolar çekmeye çalışıyorsun. Bundan sonra mesela efendim bir saattir ne videosu çekelim diye düşündüm. Mesela bundan sonra bir saat Diyojen neden haklı videosu olur. Hani bir saat felsefe videoları çekersem daha mantıklı olur diye düşündüm. Hani bir saat oturup felsefe videosu çekme. Tayvan, Çin Tayvan'ı işgal eder mi? Onunla ilgili ya da efendim Hong Kong Brezilya'ya mı, Hong Kong İngiltere'ye mi ait olacak yoksa Çin'e ait bir şehir olarak mı kalacak? Hong Kong bir şehir bildiğiniz gibi. Şimdi bu tarz videolar çekmek istiyorum. Japonya'ya gidip Japonya'da vloglar çekmek istiyordum. Belgeseller çekmek istiyordum. Hani interview falan, kanalları falan var ya, onlar gibi yapmak istiyordum. Olmadı çünkü ya burada benim ailem yok, destek ve Türk toplum, ben Türk olmam arkadaşlar. Yani Türk olarak doğduysanız hayatınızda zaten 5-0 geride başlıyorsunuz diğer insanlara nazaran. Çünkü izlediğiniz filmler, Japon filmleri izliyorsunuz. Burayla apayrı. Çünkü burası gelişmiş bir ülke değil. Ve oraya gitmek için millet can atıyor. Ve ben açıkçası gittiğim zaman tam gitmek istiyorum ve orada ne iş yapacağım? Japonya'da ne iş yapacağım? Dönerci açacağız arkadaşlar. Ben dönerci açarak orada size döner satacağım. Müşterileri döner satacağım. Küçük bir dönerci açmayı planlıyorum öncelikli olarak.
Kendi işimi yine orada kuracağım. Bakıyoruz iyi gidebilir, kötü gidebilir ama dönerci açacağım orada arkadaşlar yine. <laughs> Orada devam edeceğiz. Çünkü ben burada hayatıma devam etmek istemediğime karar verdim ve burada kendimi çok kötü hissediyorum. Hani hiçbir kız sizle ilgilenmemiş oluyor. Düşünsenize hayatınız boyunca yalnızsınız. Geçen böyle bakıyorum yürüyen çiftler oluyor. Yürüyen çiftleri görüyorum. Benim kız arkadaşım olmuyor. Sürekli acı çekiyorum. Ben artık dayanacak gücüm de kalmıyor. Hani bir yerden sonra dayanamıyorum artık. Dayanamıyorum. Dayanacak gücüm kalmıyor. Ya bir tane bile sevgi yok. Yani şey yok, hani bir yerden sonra siz 25 yaşına geldiniz ya, 25 yaşından sonra insanlar artık erkekler ikiye ayrılıyor. Zengin erkek, fakir erkek. Eğer siz fakir erkek klasına girdiyseniz insanlar sizle ilgi alakayı kesiyor. Ünlü değilseniz insanlar sizden nefret etmeye başlıyor. Ben bu sınıfa girdim ve artık iyice nefret etmeye başladım. Çünkü istediklerim olmuyor ve Türk toplumuyla kendimi hiçbir zaman ait hissetmedim. Zaten benim kimlikte de Bulgar vatandaşı ya da Gürcistan vatandaşı yapıyor. Soyum zaten benim ya Bulgar'a ya da Gürcistan'a dayalı. Kendi başıma sürekli bir şeyler yapmakta da zaten zorluk çekmeye başladım. Sürekli insanlar koşuşturup duruyor. Arabaları var, benim yok. Efendime söyleyeyim, okuduğum bölüm sosyoloji, bok gibi bölüm. Keşke okumasaydım. Şimdi Japonya'ya gitmek için yapabildiğim tek şey dil okuluna para biriktirmek. Dil okuluna para. Japonya dil okuluna para. Çünkü Türkiye'de artık yapamayacağımın farkına vardım ama gidemiyorum. Benim kimsem yok. Arkamda kimse yok. Böyle oturup video çekmekten başka iş yok. Yani çünkü beni kimse tanımıyor. Bakın ben çok berbat bir halden geliyorum ve kimse beni tanımıyor. Böyle yolda geçiyorum, insanlar bakmıyor bile. Yani çünkü ben ünlü değilim. Çok efendime söyleyeyim insanlar tarafından tanınmıyorum. Çok iyi bir üniversiteye gitmedim falan. Ve artık iyice bu baskı bana çok olmaya başladı. Artan enflasyon, efendime söyleyeyim erişim engelleri kanallara ve ben artık Türkiye'de yapamayacağımı fark ettim. Hani Türkiye artık benim için bir bitmiş bir ülke oldu artık. Hani ben Türkiye'ye kendimi hiç ait hissetmiyorum. Çünkü artık burada yapabilecek bir şey yok. İnsanlar zaten insan ilişkileri bitmiş. Türkiye milliyetçilik duyguları falan kalmamış. Yani burada tek yapabileceğim şey dil okuluna gitmek. Bakın dil okuluna gitmek istiyorum. Kimse, adamlar bana köstek oluyor. Niye gidiyorsun? Türkiye niye gidiyorsun diyor. Sana ne birader? Sana ne? Ben Japonca konuşuyorum. Adamın biri sana diyor. Niye Japonca konuşuyorsun? Sana ne lan? Allah'ın orospu çocuğu. Sana ne? İster Japonca konuşurum, ister Çince. Sana ne? Ben Türkiye'de doğduğum için hayatım boyunca Türkiye'de yaşamak zorunda değilim. Ben burası sadece bir ülke benim için. Yani ben milliyetçi değilim. Ben Türk milliyetçi ölene kadar Türkiye bayrağı satmayız falan filan. Ben böyle biri değilim arkadaşlar. Böyle biri istiyorsanız başka birini izleyin. Ben sosyalistim. Bunu 50 kere söyledik. Şimdi bunun devam etmesinde de şöyle bir şey diyeceğim. Hani ben parayı biriktiriyorum. Efendim Japonya'da yeni bir hayata başlayayım. Ya desteğin olmaması dünyada en berbat şeylerden bir tanesi. Hani ben ne yapabilirim? Burada YouTube'a video çekmekten başka ben ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Bana çok daha iyi bir fikir veren olsa olsun. Çünkü bakıyorum insanlar çoktan arabalarını almış, kredilerini çekmişler, arabalarını almışlar. Bana ne? Bakıyorum çöpten ekmek toplayan insanlar bile var saçma salak bir şekilde. Ben hiçbir zaman kendime ait hissetmiyorum. Hani izlediğimiz filmler olsun, Kekkon Dekinai, hani Japonca filmler izliyorum, anime izliyorum ve Türkiye'ye bakıyorum. Benim istediğim hayat burada yok. Yani benim bu bölgede istediğim hayat yok. Ya ben artık dayanamamaya başladım. Hani oturuyorum dayanamıyorum. Hani Japonya dil okuluna gitmek. Yani tek yapabildiğim, tek böyle hayattaki beklentim bu. Dil okuluyla anlaşacağız. Adam diyor ki 400.000 TL çıkar ver. 400.000 TL'yi çıkarıp verdikten sonra bir yıllık gitmen gerekiyor. 6 aylık da gidebilirim. Şu an benim para 6 aylık gitmek için yeter. Ama 6 aylık gitmek yerine bir yıl gitmem gerekiyor. Orada her gün video çekmem gerekiyor. 40 dakika, 50 dakika Tokyo'yu, Shinjuku'yu, Osaka'yı böyle çekmem gerekiyor. Ve İnsanın arkasında birinin olmaması çok kötü. Gelir yok. Bakın ben buradayım. Ailem evde peynir ekmek yiyor. Bok gibi böyle bir hayat. Düşünsenize her şeyi kendiniz yapmanız gerekiyor. Evde gidiyorsun, evde yemek yok. Efendime söyleyeyim sürekli enflasyon kötü. Ben artık o Türk halkının sorunlarını iplemek istemiyorum. Bana ne? Bana ne artık? Bana ne? Ben mutlu olmak istiyorum. Neymiş? Ben mutlu olmak istiyorum. Benim hayatım bu ya. Bana ne Türkiye'den? Benim hayatım. Ben kendi hayatımı videoya çekiyorum. Kendi hayatımı yaşıyorum. Size ne? Bana ne Türkiye'den? Bana ne? Adamlara bak. Adam arabasını almış, Mercedes'ini almış. Bana yazıyor. Sen niye Türkiye'yi düşünmüyorsun diyor. Allah anasını siktiğimin evladı. Ben mi Türkiye'yi düşüneceğim? Senin düşünmen gerekiyor. Orospu çocuğu. Bana ne Türkiye'den? Ben zengin miyim de Türkiye'yi düşüneceğim? Fakirler mi Türkiye'yi düşünecek? Zenginler düşünecek tabii. Bana ne? Ama bak bak askere de gitmiyor. Bedelli askerlik yapıyor orospu çocukları, bir de Türkiye'yi niye düşünmüyorsun diyor. Bana ne Türkiye'den? Neyse devam edelim. Ben Japonya'ya gitmek için biriktirdim. Devam ediyorum. Çünkü arkadaşlar ben milliyetçi değilim. Bunu 5000 kere söyledim. 7000 kere de söyleyeceğiz. Kulaklarınıza girene kadar. Zaten Japonya'ya gidince zaten full Japonca konuşacağım. Bundan sonra dediğim gibi süreç bakında artık insan iyice akıl almaz bir hale sürünüyor. 26 yaşındayım. Kendi işimi kuramadım. Kendi ailemi yapamadım ve insan artık iyice kötü hissetmeye başlıyor. Böyle çöpten ekmek toplamaya çalışan böyle motorlu bisikletli insanları da görünce nefret ediyor. Ya kardeşim motor bisikletim var, git çalışsana, niye çöpten ekmek topluyorsun? Çöpü karıştırıyor adam. Allah Allah. Motosikleti falan da var. Neyse devam edelim. Biz burada şunu demek istiyorum. Ben artık kendimi hani yaşadığım bölgeye, çevreye hiç ait hissedemiyorum. Hani düşünsenize yaşadığınız yer var ve aklınızdaki hayal çok farklı. Yani yaşamak istediğiniz yerle yaşadığınız yer arasında milyon tane uçurum var. Hani bakıyorum Japonya'ya böyle sıfır parayla gidenler var. Arkadaşlar salaklık bu. Yani Japonya sıfır parayla, parasız dünya turu falan olmaz arkadaşlar. Yani bağışlarla dünya turuna çekiyorum falan. Böyle şeyler olmaz arkadaşlar. Salak mısınız? Sokakta yatarsınız. Kimse size bakmaz. Fakirseniz fakirsiniz. Önce bunu anlamanız gerekiyor. Yani sen fakirsen arkadaşım YouTube'da kendi kitleni, kendi işini oluşturman gerekecek. Belli bir kitle edinmen gerekiyor ki başka ülkeye git. Yani o başka ülkeye gittiğinde en azından insanlar sana yardım etsin. Tek başına wow, hurra ben gideyim dediğinizde olmaz arkadaşlar. Dil okulu parasını herhangi bir gideceğiniz ülkeye gitmeden önce dil okulunu parasını çıkarmanız gerekiyor. Manyak manyak işler yapmayın. Hayat filmlerdeki gibi olmuyor. Yani filmlerdeki bahane güzel. Ben de Kekkon Dekinai Otoko'yu izliyordum. Ama filmdeki gibi adam böyle mimar takılıyor. Hayatında bir şekilde Japonya'ya gittiğinde daha iyi oluyor. Böyle bir şey gerçek değil arkadaşlar. Ünlü olmak çok zor. Hani seçimlere katılıyorsunuz falan filan. Hayat şans size yardım ederse çok iyi yerlerdesiniz. Bakıyorsunuz işsizlik oranları tavan yapmış, insanlar iş bulamıyor, gençler evde sabahtan akşama kadar oturuyor. NEET kavramı var. Not in education, employment or training. Şimdi böyle bir kavram olunca da insanlar artık böyle dışarı çıktığın zaman yeni bir iş arayayım yok. İnsanlar bulundukları çevreyi terk etmek istemiyor. Mesela sözge ben İstanbul'da Japonca ile ilgili bir iş buldum. Eyvallah. Japonca ile alacağım işteki maaş ne kadar? 50.000 TL. Eyvallah. Kira ne kadar İstanbul'da? 20.000 TL. Yemek 10.000 TL. 30. Ulaşım 10.000 TL. 40.000 TL. Bana kalıyor 10.000 TL. Ben gerizekalı mıyım İstanbul'daki bu işimi yapacağım ama Türkiye'de gelip Balıkesir'de bana yakın evde bir 30.000 liralık iş yapsam 30.000 lira bana kalacak. Yani arkadaşlar bir yerden sonra insan paraya önem veriyor ve ben mesleği bıraktıktan sonra seneye benim için çok zorlu olacak. Yani düşünsenize siz bir meslek yapıyorsunuz. Çok böyle IT olsun, AI olsun böyle becerileriniz yok. Ama siz yine Japonya'ya gitmek istiyorsunuz. Ben yine Japonya'ya gideceğim. Şansımı deneyeceğim orada.
Ya ben Japoncayı biliyorum. Çince belli bir durum var ama benim çevrem yok. Benim arkamda duracak kimse yok. Ben yine tek başıma olacağım. O yüzden tek başıma olacağım için ona göre hesap yapmam gerekiyor. Yani ben buradan alabildiğim kadar parayla oraya gittiğimde ya yulaf ekmek olur. <laughs> Mısır konfeksi süt olur. Yulaf süt olur. Yulaf süt falan yemeye başlayacağız. Ya böyle oat milk var ya, oatmeal. Japonya'ya gittiğimde de her gün oatmeal yiyeceğim ama yeni bir hayata başlamış olacağım. Çok zor çünkü baksanıza Türkiye'de iş bulup para biriktirmek zaten çok zor. İş bulamıyorsunuz, işlere başvuruyorsunuz. Kimse işe almıyor Türkiye'de. Kimse almıyor. Yani işe gireceksin, işe kimse iş vermiyor böyle. Böyle bir halkla yaşıyoruz arkadaşlar. Böyle bir insan toplumuyla yaşıyoruz. Böyle bir toplulukla yaşıyoruz. O yüzden insanın kendi işini kurması gerekiyor her halükarda. Şimdi Japonya'ya gideceğimiz para bizim ne kadar olacak? Hesaplamalarımıza bir promosyon da gelirse aralığa kadar bir 40 gram altın olursa benim için çok muktedir olacak. Artık Türkiye'nin lafını da pek etmek istemeyeceğim. Oraya gitmek benim için çok daha güzel olacak. Japonya'da hayalini kurduğum yer. Ve 3. dünya vatandaşı olarak pasaportun gücü olmadığı zaman hop gidelim de olmuyor. Ve insan kendini kötü hissediyor. Düşünsenize ben evime geliyorum. Bakıyorum ki dolar artmış, dolar artmış. Artık bunlarla ilgilenmek istemiyorum. Sadece altın alıyorum. Altın otomatikman artıyor. Seneye de altının fiyatı muhtemelen 10.000 TL olacak. Her halükarda altın aldığım zaman işte Türkiye'den çıkış yapabileceğim. Bir daha da Türkiye'ye gelmeyeceğiz. Biliyorum gittiğim ülkede muhtemelen 3. sınıf muamele göreceğim ama Türkiye'de herhangi bir şekilde İstanbul'daki bir sokakta bir tane Maganda'nın ya da Maganda'nın bıçağıyla ölmektense Japonya'da böyle 3. sınıf muamele görmeyi tercih ederim. Yani burada baktığınızda Türkiye çok mu temiz? Hani diyorlar ya mesela Japonya'ya gittiğinde sanki çok iyi olacak hayatın, daha kötü olacak falan, 3. sınıf 4. sınıf muamele göreceksin diyorlar ya. Ben Türkiye'de zaten 3. sınıf 4. sınıf muamele görüyorum. Değişen bir şey olmayacak. Orada sadece bir şekilde daha mantıklı olacak. Evet, her halükarda bakın burada peynir ekmek yemek isteyen, hiçbir şekilde hayatını değiştirmek istemeyen bir insansanız, kendi işinizi kurmak istemiyorsanız zaten YouTube'da da ilgilenmeniz gerek yok. Kendi işinize de kurmanıza gerek yok. İnsanlara bir şeyler aktarmanıza da gerek yok. Ben felsefe aktarıp Japon kültürüyle ilgili bir şeyler aktarmak istiyordum. Japonca anlatmakla ilgili. Onunla devam edeceğiz. Ve kolay da olmuyor. İnsanların dikkatini çekmeniz gerekiyor. İnsanların sizi sevmesi gerekiyor. İnsanlara karşı iyi bilgiler vermeniz gerekiyor. Hani bir şekilde bunu otantiklik dışında rol yapmak da olarak algılayabilirsiniz ama bir şekilde bunlar gerekiyor mu? Gerekiyor. Çünkü insanlara bir şekilde bir şeyler aktarmanız gerekiyor. Ha, Japonya'ya gitmeyi küçüklükten beri zaten iple çekiyordum ama olmuyor. Çünkü olmamasının temel faktörü benim arkamda kimse yok arkadaşlar. Benim annem engelli. Baba desen yok. Şimdi ben böyle bir durumda böyle bir aile doğarak hani zaten eve gittiğim zaman ben yağ ekmek yemeye alıştım artık. Yani yağ, ekmek, tuz. Benim yediğim yemek yağ, ekmek, tuz. Ben bir yerden sonra artık yaşama devam etmek için çok zorlanıyorum. Yağ, ekmek, tuz yiyorum her gün. Yağ, ekmek, tuz. Bize ne, biz de yiyor. Bana ne? Eğer sen kendini Afrikalılarla kıyaslıyorsan Afrikalıları izle. Beni izleme. Ben kendimi Avrupalılarla, gelişmiş ülkeyle kıyaslıyorum. Sen gelişmemiş ülkeyle kıyaslayıp mutlu olan bir gerizekalısın. Bak, kendini Afrika ile kıyaslayıp mutlu olan bir gerizekalısın sen.
Böyle gerizekalı insanları zaten ben çevremden attım yani kanalda falan engelliyorum zaten de. Çünkü bakın arkadaşlar, ben kendimi daha üst biriyle karşılaştırıp nasıl daha kendimi geliştirebilirim diye düşünüyorum. Bu gerizekalılar da Allah'a dua edip kendimi Afrikalılar nasıl aç böyle dua edip o şekilde geliştirmeye çalışıyor. Bunlar Türk toplumu böyle kendini avutan bir toplum. Bakalım risk alacağız arkadaşlar. Risk almadan bir şey değişmiyor ama insanlara iyi içerikler sunmam gerekiyor. Japonya'yı çekmem gerekiyor ve zaten yorgun oluyorum. Hani yaşlanıyorum. Ben bu kararı 50 yaşına verirsem bir bok değişmeyecek arkadaşlar. 60 yaşına kadar burada durmam benim bir şeyimi değiştirmeyecek. Hani oraya gittiğimde 5 yıl boyunca YouTube'a devam edeceğim. YouTube'a videolar çekmeye çalışacağız. YouTube'a videolar çekerken de hani YouTube kanalının kapanma ihtimali, telif yeme ihtimali, telif olacağını sanmıyorum çünkü müzik kullanmayacağım da kapanma ihtimali, erişim engeli getirilme ihtimali yine olacaktır. Ama bunlara zaten hiçbir şekilde diyelim ki kitap yazdınız, kitabımız yine basılmayabilir ama siz kitabı yine yazıyorsunuz. Mesela efendime söyleyeyim neydi? Yüzüklerin Efendisi'nin Yüzüklerin Efendisi değil de Harry Potter'ın yazarı bile bir şekilde Harry Potter'ın basılacağını zaten düşünmüyordu. 5-6 kere basılmış. Ondan sonra basılmış. Yani bir şeylerin olacağına, her şey olacağına varıyor. O yüzden iki türlü de öleceğiz zaten. En temizinden ben yine Japonya'ya seneye olabildiğince gitmeye çalışacağım. Evet, burada 5 sene de bekleyebilirim ama seneye gitmek daha mantıklı geliyor. Ya o %90, %100 demiyor. Seneye gideceğim dedin de niye gitmedin demeyin bana. %90 ihtimalle seneye gideceğim. %10 ihtimalle gidememe payım da var Japonya'ya. Çünkü olaylar ters gelişebilir, vize çıkmayabilir, kötü bir şey olabilir. %90 ihtimalle gideceğimi düşünüyorum seneye. Bunun diğer bir hususunda da hani insanın kendini yalnız hissetmesi çok zor bir şey. Arkadaşınız yok, kimseniz yok ve yanınızda duracak kimse yok. Şimdi bütün süreci hem kendi başına yöneteceksin, arkanda kimsenin olmadığını bilerek kendi başına savaşacaksın. Kendi başına savaş vereceksin. Bir tane kız arkadaşı edinmek için Japonya'da yine savaşı kendin vereceksin. Yani düşünsenize bütün her şeyin savaşını ben verecek kadar güçlü değilim. Ben güçlü değilim. Her şekilde insanı böyle güçlü olmaya iten bir hayatın içindeyiz. Ve ben gerçekten güçlü değilim. Hani insanlar bir şekilde para kazanma hırsıyla yanıp tutuşuyor. Aman arkadaşlar, istediğiniz kadar para kazanın. Bu paraların hepsini siz <laughs> mezara götüremeyeceksiniz. Para kazanmak iyidir ama sabahtan akşama kadar çalışınca bu paraları mezara götüremeyeceksiniz. Ne yaparsanız yapın. İnsanın bence öncelikli olarak bir kariyer yapması gerekiyor. Hayatınızda bir kariyer olması çok daha mantıklı. Nasıl kariyer yaparsınız onu bilmiyorum ama iyi ya da kötü ben YouTube'da bir kariyer yapmak istiyorum ama o yüzden de video çekmeye devam. Daha video konularını değiştirmeye, insanlara daha haşır neşir olmaya ve kitabet sanatını geliştirmeye odaklanıyorum. Bunun en temel faktörü de insanlara bir şeyler aktarmak, anlatabilmek ama tabii ki de bütün anlattıklarım, aktardıklarım bilgi içermiyor. Ya bir tane felsefe videosu çekiyorsun, o biraz daha bilgi içerebiliyor ama sonuç olarak burada kendi hayatımızı paylaşıp hani bakıyorsunuz Türkiye'ye işsiz olan bir sürü insan var ve bu da insanları kötü etkiliyor tabii ki de. Hani atıyorum çok herkes fevkalade bir hayat yaşamıyor. Kimleri eziliyor, kimleri ezilmiyor. İşte buradaki en temel faktörlerden bir tanesi orta tabakanın artık Türkiye'de olmayışı. Şimdi orta sınıf Türkiye'de olmadığı zaman ne oluyor? İnsanlar sınıf atlayamıyor. Ya çok zengin oluyorlar ya çok fakir oluyorlar ve kimse Türkler bundan şikayetçi değil. Zaten Türklerde bir dayanışma yok. Yani sosyal bir şekilde norm dediğimiz faktörler Türkiye'de yok. Yani Türk insanının kolektif bilince sahip bir toplum değil Türk insanı. Türk insanı ben yapayım da ben hayatımı yaşayayım da başkası yaşasın ya da yaşamasın. Yani Türk halkı hiçbir zaman kolektif bilince sahip olmamıştır. Bundan sonra da olamayacaktır. Türk halkı kolektif bir toplum değildir. Türk halkı bireysel ve çıkarcı bir toplumdur. Akrabavari bir toplumda siz gelip de kolektif bilinçten bahsetseniz size götüyle gülerler. Kolektif bilinç Türkiye'de asla olmamıştır. Bundan sonra da olmayacaktır. Yani toplumsal dayanışma dediğimiz faktörler, toplumsal kültür, norm, gelenek, görenek, traditionlar, custom'lar Türkiye'de hiçbir zaman olmamıştır. Çünkü Türk toplumu göçebe bir toplumdur. Bu göçebe toplumda siz oturalım, Kant konuşalım, oturalım, Dante konuşalım, Hegel konuşalım zaten gitmeyecek. Çünkü bu toplum anlamaya ne zamanı vardır ne de çalışmaktan kafasını kaldırıp çalışmanın kötü bir şey olduğunu anlayamayacak kadar gerizekalılıkları da vardır. Ya Türk toplumunun iyi yanı da var, kötü yanı da var. Çünkü arkadaşlar sabahtan akşama kadar çalışmak iyi bir şey değildir. Çalışmayı din edinmişler Türkler. Yani Türklere bakıyor ki sabahtan akşama kadar çalışırsan mutlu olursun diyen bir, yani acı çekmeyi normal karşılayan bir toplumda siz felsefeden bahsetmeniz gerizekalıdır. Hazlardan, yurt dışına gezmeklerden. Hani bu tür insanlara siz gelip de hazdan, hedonizmden, yurt dışını gezmekten bahsettiğiniz zaman dine başlayacaklar. Allah böyle diyor, Kur'an böyle diyor falan diyecekler. Şimdi bu insanlara siz oturup felsefeyi, bilimi sevdiremezsiniz. Çünkü bu insanlar sizin zaten bilim dağarcığınızda değillerdir. Yani o yüzden dışarı çıkmamaya ben de çalışıyorum. Benden böyle düşük zekalı yaşam formlarıyla ben de konuşmamaya çalışıyorum ama bir şekilde konuşmak zorunda kalabiliyorum. Yani bu düşük zeka formlarından bir şekilde uzaklaşmanız gerekiyor arkadaşlar. Ülkelerin belli sınırlamaları vardır. Eğer siz 3. dünya ülkesinde gelişmemiş bir ülkedeyseniz her şeyi dinle açıklayacaklardır. 2. sınıf bir ülkeye giderseniz Bulgaristan, Çekoslovakya, efendime söyleyeyim biraz daha Polonya gibi 2. sınıf ülkelere gittiğinizde biraz daha dinden uzaklaştıklarını, Hristiyanlığın ya da sekülerliğin öne çıktığını göreceksiniz. Birinci sınıf dünya ülkelerinde artık kim neye inanıyormuş, kim neye inanmıyormuş bu önemli değildir. Japonya, Almanya gibi birinci sınıf ülkelerde, ABD gibi artık bir yerden sonra bu tür bağnaz inanışların saçma olduklarını görüyorsunuz. Ama bunları insanlara aktarmak ya da anlatmak çok kolay değil. O yüzden bizim burada yapabileceğimiz şey başka bir ülkeye gitmek için para biriktirmek. Ondan sonraki olacaklarına karar vermek. Çünkü her şey olacağına varıyor. İyi ya da kötü hayatı kabullenmek gerekiyor. İki türlü de bu dünyadan canlı çıkamayacağız. O yüzden yapabileceklerimizi yapabilmeye odaklanmak ve hayattan keyif almaya çalışmak çok daha mantıklı. Dünü, nostaljiyi düşünerek bir yere varamayacağız. Çünkü dünü, nostaljiyi, geçmişi değiştiremeyeceğiz. Geleceği de değiştiremeyeceğiz. O yüzden yapabileceğimiz tek şey anda kalmak ve şu anı yaşamaktır. İyisiyle kötüsüyle bir şekilde hayat ilerliyor. Başkalarının hayatlarına odaklanarak, başkalarının hayatlarını düşünerek hiçbir şekilde bir yere varamayız. O yüzden kendi hayatınıza odaklanın. Ben Ensari Ceylan. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.